Gidip sebzelerimi toplayacağım. <gasps> Traktörüm bozulmuş. Anne!
Oha, neyi mi göreceğiz?
Anne anne, traktörüm bozuldu.
Ya ne diyorsun Gamze?
Evet anne, babamı bulmam lazım. Nerede?
Bilmiyorum ki.
Oha, annelerini hiç görmedim çünkü göreceğiz zannettim, bir heyecan bastı. Yokmuş meğersem.
<gasps> Alo baba, traktörüm bozuldu. Sebzelerimi toplayamıyorum. Bana traktör alır mısın? <gasps> Ha ha, tamam, bekliyorum.
Neden bağırıldığını hiçbir zaman anlamıyorum. Gerçekten en anlamadığım şey o. Neden bağırıldığı. Yani çocuk psikolojisiyle alakalı ya şimdi chatimizde çok fazla bildiğim kadarıyla çocuk gelişimci, aynı zamanda ana sınıfı öğretmenleri ya da bunu okuyanlar, formasyon eğitimi alanlar var. Çocuk psikolojisinde ben de aldığım için soruyorum. Çocuk psikolojisinde yüksek ses tam tersine zararlı bir şey değil mi aslında? Ben mi yanlış biliyorum? Bana öğretilen o yöndeydi en azından. Hani dikkat çekici bir şekilde hani işte ağzını çok oynatarak, mimiklerini çok yüksek kullanarak konuşman gerektiği söylenir. Ama hiçbir zaman yüksek ses kullanmayı mesela benim öğrendiğim en azından şey yapmıyordu. Benim bana öğretilen de. Mümkün olduğunca sakin olmak lazım. Teşekkür ediyorum Robin Goodfellow'cum. Sağ ol.
Çok sabırsızlanıyorum. Kapının yanında bekleyeceğim. <gasps> Zil çaldı.
Ve işte.
Wow, hem de pembesini almış.
En sevdiğim tepki bu. Çok ciddiyim. Wow! <laughs> En güzeli bu. Bir de şu pıt sesi. Ne zaman Johnny Johnny Yes Papa gelir? Öf. Bayağı yeni traktör geldi değil mi? Tık. Aa, niye oraya efekt koymamışlar? Unutmuşlar. Ay maşallah. Hayırlı olsun Gamze yeni traktörü.
Ya bu ses o kadar <laughs> sinir bozucu bir ses ki. Düşünsenize mesela benim şey yaptığımı. Kahve içiyorum, tamam, çayımı içiyorum. Doing. <laughs> Aniden koyuyorum. Bugün birazcık oyunu öyle oynayalım olmadı. Superliminal oynarken <laughs> öyle oynayalım. Bir şey yapayım sonra arkasından oing <laughs> diye ses çıkaralım. Nice. Nice. Pıt. Pıt. Evet. Pıt. Oha, bunlar ne kadar ki acaba? Ne kadardır ki acaba bu traktörler? Eskiden böyle şeyler anormal pahalıydı. Hey! Şu anda herhangi bir üniversitenin mühendislik fakültesinin güneş enerjili arabasını görüyorsunuz. Bu boyutlarda yapıyorlar çünkü genel olarak. Evet. Yalan değil. <laughs> Yalan değil. Belki içinizde yapan bile vardır. Yapanlar bile olabilir.
Yaşasın!
Yaşasın!
Yeni traktörümü çok beğendim.
Wow! Gamze rengi ne? Gamze traktörün rengi ne? Pembe. Pink. <laughs> Farming Simulator. Wow. 10 numara video. Sebzeleri mi toplayacağız şimdi? Pıt. Bık. Ha, bak biliyorum sesi. Oha çok güzel. Kendi bahçeleri mi var? Gerçekten kendi bahçeleri var. Güzel. Bu arada bildiğim kadarıyla Ayşe Yıldız, Gamzeler, Çok Esma Çök hepsi akraba. Yanlış bilmiyorsam eğer. Değil mi? Evet evet, ailecek. Ayşe Yıldızlar'ın videoları çok daha güzel bu arada. Patlıcan dağılmamış. Niye koparttın onu?
Ne oldu şu an? Bitti. Şu an bitti. Evet. <laughs> Kafasıyla karpuz kırantayım. Nerede benim ensem? İşte burada. <laughs> İşte reis. Ay. Şimdi dünyanın videolarımı atıyorum. Ne videosu atıyorsun Mehmet Bey? Ne videoları <laughs> atıyorsun şu anda acaba? Bir saniye, en sevdiğim sahneyi göstermek istiyorum hepinize. Dünyanın en güzel YouTube videosu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kung Fu Karpuz oynayacağız.
Ne dedin kız? Karpuza kerata yapacağız.
Oh, kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmayın.
Bu
Çok Esma çok.
Allah'ım, Allah'ım. 1,5 yıldır bu videoya gülüyorum. Hiç bitmeyecek yani. <laughs> Devam etmiyor. Çok Esma, çok ve çokem yani. Bak gene gözümden yaşlar akarak. <laughs> Allah kahretmesin. Of, gözlerim doldu yine. <laughs> Tabii bizim çok emotu oradan geliyor ya işte. Of, çok istiyorum sizlerle böyle bir video çekebilmek gerçekten. Mesela şey falan. Çok kavabunga çok <laughs> falan da böyle geliyor çok. Of. Of. Öleceğim şimdi. Çok ozi çok çokem. Hadi bakalım. Bir daha bakalım hep beraber o müthiş ana.
Çok Esma çok.
Bu başka güzel.
Yönetmen istiyor ah. Yok sana. Evet. Ayşe Hanım suratınızı asmayalım.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çok güzel.
Ya kabus gibi bu ya.
Nar çiçeği oldu. Çok güzel.
Bu
Ayşe Hanım bir porsiyon verir misin? Ben yemek
bak bu gerçekten yani <clears throat> bu kabus gibi bir şey. Ya bu tam neylik biliyor musunuz bu video? Buydu galiba. Of! Ay, Salih Reis. Bundan önce de fark ettiyseniz eğer slime yapılmış. Gamze'nin henüz daha renkleri ayırt edemediği yıllar. <clears throat> Bu adamın kaktüse oturma cezalı videosu var. Niye bu kadar coştu <laughs> Salih Reis 2070? Kusam. O gün Can hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Peki neden bidon slime? İşte yani şimdi şöyle, o dönem nasıl bir dönemdi biliyor musunuz? Ne kadar dev bir slime yaparsan, ne kadar koca bir slime yaparsan o kadar çok izlendiğim bir dönemdi. Anladınız mı? Sebep bu tamamen. Sebep bu. Başka bir sebebi yok. O yüzden hani elinden geldiğince devasa slime yapmaya çalışıyorsun. Ne kadar mega bir slime yaparsan o kadar çok yüksek izleniyordun. Anladın? Ve ne yalan söyleyeyim, herhalde o slime videolarıyla birlikte çok fazla insanın hayatı kurtuldu. Ciddiyim. Çok fazla insanın hayatı kurtuldu. Çok fazla insan çok büyük işler kaptı. Çok büyük şeyler başardı. Ya bu tabii herkesin nasıl bir başarı beklediği. Çökem Sultan. <laughs> Bilmiyorum. Herkesin nasıl bir başarı beklediği değişir. Ama şöyle söyleyeyim yani size, pek çok insanın hayatı kurtuldu o dönem slime'lar sayesinde. Kaktüse oturma cezalı neden yani bir video çekersin peki? <clears throat> Aylık 300.000 TL gelir nedir? Nereden gözüküyor? Şuradakilerden mi bahsediyorsunuz?
Nereden görüyorsunuz onu? Gördükleriniz doğru değil bu arada. Çünkü mesela benim de kanalımın bir gelirini gösteriyor. Öyle bir geliri yok. Gönül isterdi ki olsun. <laughs> Çok isterdim öyle orada gözüken geliri elde etmeyi. Ama mesela onlar çok doğru olmuyor. Genel olarak. <clears throat> Kardashians izleyecek miyiz? Hayır, izlemeyeceğiz. Söylemiştim geçen günde aslında. Sebebini de söylemiştim de. <clears throat> Sebebi kendisinin garip grup açıklamalarının olması. <clears throat> Klasik YouTuber yalanı yok ya. Ben zaten her şey <laughs> ben zaten YouTuber değilim de. Hakikaten YouTube gelirleri şuralarda bir tahmini aralık gösterir. O tahmini aralıktakini kazanmıyorsun. Cidden kazanmıyorsun. Çünkü içerisinde şöyle düşün. Adblock kullananı var. İşte ne bileyim videoları yarısında kapatanı edeni var ki genel olarak zaten herkes çok fazla derecede adblock kullandığı için reklam izleyen çok nadir insan var videolarda. TikTok'ta para var mı peki? Duyduğum kadarıyla zaten en çok, en yüksek gelir getiren şu anda yapabileceğiniz iş TikTok. Ciddiyim. <clears throat> TikTok'tan anormal bir para kazanılıyor çünkü. Çok çok anormal bir para kazanılıyor.